Olmasa yine geliriz buraya.
Genelde bu işlerde model kız kullanır.
Leylek gibi.
Ha bak ördekleri gördün mü şey İbrahim, bak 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 bak. Bak. Gidiyor bak bak. Gördün mü?
Kaç yıllık ya? Yok abi, çoban yoludur burası.
Muş ilinde sulak alanlar ve kuş türleri üzerine araştırma çalışmalarında bulunuyoruz uzun yıllardır. İlimiz zengin su kaynaklarına, su havzalarına sahip. Çok sayıda göl, akarsu, su havzaları var.
Uzak burada uzak.
Sazlıklar, bataklık, bataklıklar, kuş türlerimiz de var. Birkaç haftalık çalışmamızda Muş ilinde bir gölde yoğun bir şekilde nilüfer bitkilerinin olduğunu gördük. Bu konuda araştırmalara başladık. Bu konuda ilgisi olan kişilerin yurt içinden ve yurt dışından buraya gelip e, bu çiçeklerin olduğu gölette fotoğraf çekimleri ve gezi yapabilirler.